Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar oda videoda tanıtalım hemen arkadaşlar. Like atın, abone olup bildirim açmayı da unutmuyoruz. Arkadaşlar, burası benim odam. Burada dolap var. Dolap. Bu da benim çekmecem var. Arkadaşlar. Masam var. Arkadaşlar, masam var. Su içiyorum. Burada su, bu su var. Bunu su içiyorum. İçip içip rahatlıyorum. Tuvaletim geldi. Tuvalete gidip yapıyorum. Rahatlıyorum. Burada yemek masam var. Arkadaşlar. Bir de TV bum var. TV bu. Televizyonum var. Televizyon. Kumanda var. Kullanıyorum ara sıra. Arkadaşlar. O yüzden yani burada benim bir sürü birinciliklerim var. Burada gümüş var. Bir de birkaç tane de altın var. 23 Nisan Uluslar Egemenlik plaketini bana yolladılar. Adım yazıyor. Serdar Bozkurt yazıyor. Bu, bir tane daha var, plaketim var. Uludağ'dan arkadaşlar. Bir de burada kupam var. Kupanın arkasında da küçüklüğüm var arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar, bu da benim sünnet olduğum gün. Sünnet olduğum gün bu var arkadaşlar. O yüzden yani ya göstereyim. Artık burası benim odam oldu. Onur abim gitti. Artık gösterebilirim içini. Burada benim kıyafetlerim var. Arkadaşlar, düzenlidir. Anneme söylüyorum bazen. Katlıyor, koyuyor. Video çekerken güzel oluyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Like atıp abone olup bildirim açmayı da unutmayın. Burada da masa var. Oyuncu koltuğum olmadığı için arkadaşlar burada sandalyem var. Zaten oturuyorum. Buradan oturup buradan böyle oturuyorum, bilgisayarı açıyorum. Arkaya bir tane green screen koyacağım arkadaşlar. Buraya da bilgisayar aldığım zaman olursa arkadaşlar, bilgisayar aldığım zaman olursa OBS'i yükleyip arkadaşlar orada sesimi kaydedeceğim. Burayı da boşaltacağım. Kasayı koyacağım arkadaşlar.
Burayı alacağım. Buraya koy, benim defterlerim olduğu yere var ya, oraya koyacağım. Mouse var ya, mouse'u buraya koyacağım. Sonra arkadaşlar benim tabletim de var. Tabletim de var. Burada da YouTube var zaten. Buradan da güzel bir video atıyorum. Düzenli olarak arkadaşlar. Bir de benim kulaklığım var. Arkadaşlar. Şarkı dinliyorum. Sonra bunun markasını söyleyeyim. Orijinal. Orijinal var. Bu kulaklık orijinal. Kullanıyorum. Takıyorum, kullanıyorum. Bak göstereyim nasıl takıyorum. Bunu böyle takıyorum. Şarkı dinlerken falan takıyorum ve çalışıyor. Arkadaşlar böyle takıyorum. Kulaklığım da böyle. O markası da orijinal, almak isterseniz bulabilirsiniz. Marketlerde bulunuyor. Arkadaşlar bu. Benim burada da 4 dakika olmuş. Burada benim şarj aletim var. Üçlü prizim var. Kullanıyorum. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu da çantam var. Kırmızı çantam var. Üniversiteye gittiğim zaman olursa kırmızı çantayı alıp gidiyorum. Özel eğitim olduğu zaman da mavi çantayı alıyorum, götürüyorum, çalışıyorum. Orada arkadaşlar like atın, abone olun, bildirim açmayı da unutmayın. Burada da peçete var. Kullanıyorum. Aktığı zaman kullanıyorum. Arkadaşlar çalışıyor. Zaten burada da yatağım var. Arkadaşlar dağınık ama kusura kalmayın. Abimin şeyi var. Abimin yatağı var. Bir de bu da benim GS Store'dan aldığım var arkadaşlar. Arkasında Icardi falan yazıyor. Önde de Icardi'nin imzası var arkadaşlar. Like atıp abone olup bildirim açmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.